Birim 127 abi.
Şurası.
Av başladı.
Burada OP'nizi.
Kaçtım.
Ölme vakti.
Musab arka var. Musab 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 Musab.
Ceza.
Abi side oyna arkaya bak.
Heaven.
Bir düşman kaldı.
Doğru
Arka bayağı kalabalık.
Girdi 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 arka girdi.
Çok kolay.
Öldü, kaldıracağım ben adamı.
Ultim. Şu bana lazım. İndi.
Geldi. Yakın.
Bir düşman kaldı.
Geçmiş olsun amca.
Yani ben vuruyorum.
İyisin.
Spike A'da düştü.
Daha var.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Yaratık.